Bravo canlar, bravo, bakın bizde orijinal I B M ThinkPad de var.
Çarpar, rakibe çarpar, oyuncularına bırakır biliyorsun. Kaleciye gol olur.
Sahibinden nokta com'dan aldık bak.
Barkovets yine kafayı vurdu.
on numara beş yıldız.
Lucas Icardi indirdi.
İyi satıcılar da var.
Yunus Barkovets birlikte hareketlendiler. Yunus topu sahibi oldu.
Mas zamanı bak.
Şimdi pasını verdi. Etkili geldi Galatasaray.
Bulduk.
Barış Alper ceza alanında vuruş Runarsson.
Bak kondisyonu iyi. Sahibinden nokta com'dan kiler hepsi üçkağıtçı değil yani.
Galatasaray üçüncü golü aradı. Kaleci Runarsson izin vermedi.
Bravo kedi. Bak anında açıldı.
Yani Galatasaray'ın ikinci yarıdaki tek etkili hata bu. Benim aldığım notlarda yok.
Bravo bak. on numara beş yıldız bak.
Köşe vuruşu kullanılacak.
Fare oynuyor mu bak? Oynuyor bak. ThinkPad'in orada bak.
Barış Alper Yılmaz böyle vurdu Runarsson.
Bravo.
Kenara geldi.
Bak çalışıyor valla.
Arioli sarı kartı gösterdi Volkan Bayarslan.
Süper. on numara beş yıldız.
Teknik ekipten birine düzeltelim.
I B M ThinkPad. Sahibinden nokta com analiz.
Dakika yetmiş dokuz.
İnternette modemi çalışıyor mu? Bak gördü.
Elle aldı sanki değil mi? Ay, omuzuyla aldı.
Mod-, modemi de gördü bak. Digital modem bak. Bravo. Süper box da var. Bravo.
Kerem'in pozisyonuna itiraz vardı kulübeden. Kart çıktı.
Şifreyi de soracak mı?
Barış Alper. Barış Alper ceza alanında. Barış Alper Yılmaz topu arkasında Leroy Fer var karşısında.
Bravo sordu.
Candeias etkili bölgeden uzaklaştırdı.
Bundan sonra I B M ThinkPad serisi a-, alacağız yani kendine. Bravo.
Arka plan şey mi yapmış?
Yok çok güzel.
Profili mi tanıdın?
Tanıdı aynen.
He, bravo.
Bravo. Bu çok güzel kurmuş sistemi.
Leroy Fer.
Aynen buna Windows on, on kurmayalım buna.
Bakalım tamam ya.
Aynen. Aynen. Çok güzel çalışıyor bu.
Dakika seksen. Skor iki bir Alanya'da.
Windows on kurup da ama
Lusamba. Umut.
bir hafta sonra Windows ona geçebiliriz istersen.
Lusamba.
Dur bakalım.
Sağ tarafa yine Candeias'ın olduğu
Aynen bakalım.
Destekler mi?
bölgeye. Candeias topla buluştu bir kez daha.
Thank you very much.
Candeias destek bekledi. Şimdi Oğuz açtı topu ayağından.
Kaç RAM var acaba?
Gorgeouskykhan. Özellikle düşük fiyatı dü-, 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 düşük
Out.
E,
aldık.
iki RAM var.
Kandeyaş
Aynen tabi.
Normal internet bilgisayarı.
koşu bırakmadı.
Aynen.
Koşu halindeyken önüne bıraktı. O da çarptı ayağıyla.
dört olsa daha iyi olur.
dört olsa daha iyi olur da bunu dördünü de bulamayız aynen.
Yanına kardeş bulmak lazım.
Bu bak bir seksen
Buluruz buluruz.
Burada itirazlar
gigahertz bu.
Olsun.
Aynen.
vardı. Sonrasında kulübeye teknik ekibe sarı kart çıkmıştı.
Thank you very much.
E ama bak göğsüyle elle almıyor ki yani.
Ama orijinal I B M ThinkPad diye aldım. Bak kondisyonu iyi dedi. İyi çıktı.
Normal süre.